Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir manzara resmi çizeceğiz. Görmüş olduğunuz bu manzara resmini seçtim. Normalde bir sürü manzara resimleri seçmiştim ama ya hepsi çok zordu ya da e, aşırı basitti. Bunu da kendi tarzımda çizeceğim. Umarım beğenirsiniz. O zaman hadi çizelim.
Bu arada e, size neler kullanacağımı da göstereyim hemen. E, burada böyle bir setim var. Gördüğünüz gibi altı B'den yok pardon H B'den sekiz B'ye kadar olan bütün kalemler var. E, kulak çubuğu kullanacağım. Bu tabii ki de eski resmimden kalan bir kulak çubuğu. O yüzden bunu atacağım. E, bu da arkadaşlar resmimde işte şu kısımları, bazen şu kısımları resim defterimin e, buruşmuş oluyor. O yüzden buna takmak için koymuşum buraya. Kalem tıraşım falan. Ee, bir de uçlu kalem kullanacağım. Bu uçlu kalemi kullanıyorum ben. Çok güzel oluyor. Küçük bir silgi. Bir de fırça var benim. Fırça da kullanıyorum ben bazı yerlerde. Bu makyaj fırçası normalde ama ben bunu resim için kullanıyorum. Bu şekilde. Şimdi o zaman resmimizi çizmeye başlayalım. Bu önceki resmimden kalan bir eskisi. Bu da önceki resmim. Onu da size göstereyim bu arada. Şu kısımları pek beğenmedim açıkçası ama burası çok güzel oldu. Her neyse. Şimdi biz resmimizi çizelim. Şöyle çizeyim ben. Dik olarak kullanacağım. Zaten dik bir resim seçmiştik o yüzden. Şimdi şuraları bir temizleyeyim. Ha bu arada hamur silgi de kullanacağım. Onu da söylemeyi unutmuşum. Hemen göstereyim. Burada hamur silgim de. Şimdi çizmeye başlıyorum. Öncelikle e, resmi buraya tamamını sığdıramam. O yüzden şöyle bir dikdört, dikdörtgen çiziyorum. Ve bastırmadan çiziyorum bu arada. Çünkü sileceğim bu dikdörtgeni geri. Şu anda eskizimizi yapacağız.
Evet. Eskizim bu şekilde oldu. Bunun dallarını ya daha yapmadım. Yapacağım gölgelendirme verirken. Ee, burada bu şekilde su birikintileri var. Ben bunu yapmayacağım. Sile, e, sileceğim burayı. Daha sonra böyle gölgeler vereceğim. Şu kısımlara da e, şu anlık kötü yaptım. Şurayı full komple bu şekilde yapacağım. Burası da full komple şöyle mesela olacak. Yani bunlar tam gölge aşamasında yapmayı planlıyorum. Şurada birkaç yapraklı bir şey vardı, bitki. Onu çizdim. Şimdi birazdan da gölgesine geçeceğim. Gölge yapacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle e, şimdi tonlamadan başlayacağım. Ben üst kısımdan başlayacağım. Siz alttan da alabilirsiniz. Bir de e, alt, elinizin altına bu şekilde bir kağıt alabilirseniz daha rahat edersiniz. Çizim çiz, e, çizme çizerken eliniz kaydırmamış olur. Yani çizimi batırmamış olursunuz. Şimdi öncelikle ağacın dallarını yapacağım, evet, ama ben e, şöyle göstereyim. Şu kısımlardaki şeyleri de sildim. H B kalemim elimdeki. Bununla öncelikle e, şu dalların nereden geldiğine bir saniye bakıyorum. E, bu evin şu köşelerine hafif hafif geliyor. Bu arada burası bu kadar kalın değil. Şimdi ağacı çizerken Şu kısımlarını da silelim. Gövdesi daha kalın olur. Yukarı çıktıkça incelir ya. O hissiyatı vermem gerekiyor. Ben bunu taslak olarak çizmiştim. Şimdi orayı yapacağım. Ağacın dallarını çizdikten sonra da tonlamama geçiş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç yerde bu şekilde ton girdim ama sadece tek bir kalemle girdim. H B kalemle. Şimdi buradaki kullanacağım diğer kalemleri de size göstereyim. Şöyle numaralarıyla birlikte iki B, dört B, altı B ve sekiz B şeklinde bunları sırayla ton gireceğim. Biraz gireyim. iki B'yi alıyorum. Biraz daha bu şekilde tutup tutup bırakıyorum. Aynı şekilde bu kısmı da uyguluyorum. Bu sefer yukarıdan aşağıya doğru. İsterseniz şu şekilde de tutarak da yapabilirsiniz. Daha koyu olmasını istediğim yerleri de dört B ile koyulaştırıyorum.
Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Ee, her yere ton girip geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu kısmı biraz gölgeleştirdim. Ama yumuşatmak için de hamur silgimi kullanacağım. Gördüğünüz gibi esneyebiliyor. Ben şimdi bunu şu şekilde ucunu sivriltiyorum. Odaklarsa iyi olur. Neyse bu şekilde. Şimdi biraz yapıyorum. Her tarafı bu metotla uyguluyorum. Bu kısımları da fırçayla dağıtacağım bu şekilde. Ağacın gölgesi olduğu için. Burası bir göl olacak. O şekilde olacak. Evet arkadaşlar, resmim bu şekilde oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.